Evet arkadaşlar. Slot'u bir girdik. Bismillah dedik. Bir tane Herrscher attı. Dün 2 saat uğraştım, bir bok atmadı. <laughs> Geldik slot'u girelim 2 dakika oldu. Abi item attı. Çok ilginç. Biraz combo hızlı olunca burada kimse bizden kurtulamaz da. Bu pinki biraz da iyileştirmek lazım ya.
Diğerine dal.
Bir 36 ping oluyor. Bir 130 oluyor. Şu an şeyleri kapattım. Biraz daha güçlü abi. Güzel oldu. O Haydır Plate.
Aa, Hatred Blade.
Ulan bu ne abi ya?
Ha.
Slot. Arkadaşlar hemen arkasından bir tane daha Hated Blade geliyor. Çok ilginç ya. İnanılmaz. Abi ne yapsak? Şeye kadar burada mı takılsak? Dün ben 2 saat döndüm, hiçbir şey yapmadı ya. Bir GSMS vardı o kadar. BP Sweep 47 izleyici birlikte baskın yapıyor. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Selamla kahvaltı kaçım. Afiyet baş şeker olsun. Kapattığım zaman ben açarsan aynı şekilde yaparız. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Onları keseriz ya.
Abi onlar keseriz ama şey yapmamız lazım. Benim bu dur geliyorum.
Magelerini indirelim de gel.
Şu üzerimi ben bir boşaltayım abi.
Diyor mu dersin?
Evet. Açılıyor. Evet arkadaşlar bir tane de Varsky geliyor. VS'miz. Ah canlı yerim senin. Tertemiz. Üzerimde de ter çöp birikmiş bayağı. Oo, Herrscher geldi bir tane daha. Arkadaşlar VS arkasına hemen bir tane daha Herrscher geliyor. Çok iyi ya. Harbiden slot açıldı. Murat abi.
Aynen gördüm.
Slot açıldı abi. Geliyorum. Çöplerden de bir kadar para geldi abi. Hadi oğlum. Aha!
Oo tamam.
Bir tane de arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Rogue'ye ayaklık değil mi bu? Evet, bir tane de Imperial ayaklığımız geliyor. Çok şükür ya. Vallahi abi bugün güldürdü be. Çok hoşuma gitti vallahi.
Güldürür güldürür.
<laughs> Ah, ama içinde şey Brutal dönsek var ya. Ah. Brutal dönsek daha felaket olurdu da.
O ırk var burada ya.
Allah bir daha.
Keseriz de bunlar abi.
Keseriz aynen. Vur vur vur. Parti başkanına vur.
Oo cana bak. Helal lan abi. Ama sağında ırk var. Çok kişi girme abi de <laughs> patlatmasınlar. Aha şurada ezik bir BP var.
Beni tut.
Ben şu an tutamam. Tamam tutamam şimdi. İyi, biz bunları kestik burada. Adamlar süper yapmış. İyi, vallahi biz ayarı geçti güzel abi gel.
Buradan başla gel. Mage var bak arkada. Nante.
Gördüm abi. Biraz uzaklaşalım bunlardan da. Oo adam geldi. Ne yapıyor bu?
Git at.
Abi CC dur. Güzel. Kaç kaç abi? Aldım C'ni.
Kaçma gel gel.
Aldım C'ni. Helal. Bizimkiler yardım gelmiyor baksana. Fena.
Geldi kaç.
He?
Irk geldi ırk.
Adımı aldım oradan görüyor musun abi? <laughs> Bu adam giden önünden aldım. Kim o? Oğlum bu ne?
Onu ölme. Step at step at.
Yok yok step yok.
Sen de minördeyim.
Step yok bende şu an. Anasını.
Lan ona.
Öldüm adam bak. Aman avradı sikim ya. İşte bak Pinky sorunu görüyor musun abi? Atamıyorum, bir şey basamıyorum. Öldüm adamı bak ya.
<laughs>
Neyse sen bana gülüyorsun da sen de ölme yalnız.
Ben o adamı ölmem. Bitir baba bitir.
Şimdi ne yaptık ne ettik bakalım.
Tadı kaçtı artık.
Ya aynen tadı kaçtı. Neydi o? Musi miydi? Yeriz yeriz. Sen benim yaram ye.
2 6 2. Abi şimdi pay olarak bir ayaklık var, bir de şey var. Warsky var. Kaç pay ediyor şimdi bunlar?
Tamam Varsky'la ya şimdi Varsky'dan şey birini sen al birini ben alım onların.
Tamam.
Pay et işte ya. Üçer tane ver işte her birine.
Tamam.
Üç tane sana kalsın, üç tane bende kalsın.
Tamam gel atıyorum sana. Hangisini istiyorsun? VS mi ayaklı mı istiyorsun abi?
Fark etmez ya. Değişen bir şey yok.
Ayaklı ben artı bas şimdi, ayaklı ben alıyorum abi. At bana direkt.
Olur.
Evet arkadaşlar farmı bitirdik şimdi.
<laughs>
Kafam karıştı ya. Şöyle şöyle. Abi eline emeğine sağlık.
Eyvallah kardeşim senin de öyle.
Eyvallah abi. Şimdi bunlar toplamı ne kadar ediyor? Bir bakayım ben. 52M 300K para yapmış abi. Bunu ben bir not alayım da.
Güzel.
Benim eski taktik şöyleydi abi. Teker teker sıra geçiriyorum. Şimdi 3 yapayım. 2. Vazgeç.
Ne? Tamam oğlum sen git.
Ama sana bir söyleyeyim abi, ben uzun zamandır hiç artı 4 item geçiremedim.
Tamam.
Bak yandı. Yanacak.
Artı 4'te mi yandın?
Geçti vallahi. Basıyorum. Artı 5'e. Bastım abi.
Geçti mi?
Bakmıyorum. Yandı.
Artı 5'te mi yandın?
Evet.
Geçmiş olsun. Neyse Allah'tan eskisi gibi pahalı bir item değil.
Geçenler sağ olsun. Tabii. O yüzden birazcık insanın içi şey yapıyor. Hemen parti zindan şey zindanlar yapayım. Lan Wolves kesiyormuşum. Allah beyginim. Ben diyorum ki niye vuramıyorum? Ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver bize bir şey. Ver bize bir şey. Ya ya ya. Hadi. Skill book. Allah belanı vermesin.
Bana onu da. Steam PUBG mi?
Yok ya, normal PUBG. Telefonda. Okula 11 Pro aldık abi. Yeni çıkartalım. Tadını.
Öyle diyorsun.
Hadi arkadaşlar. Atıyor mu bir şey? Çok vuruyor namussuz ya. Ya hak.
Tabii ki de baş. Bu zindancıların işine engel oldu biliyor musun? Aslında bir yandan iyi oldu abi. Bak şu an itemsiz bir tane adam var mı yok. Eskiden neydi lan o çapulcular gibi. Benim öldüğüm gibi tokmakçılara.
<laughs> Ulan sen nasıl toprakçı oldun ya.
<laughs> Koyacağım onu ama. Abi bir de abi kaçamıyorsun ki ya. Adam benimle aynı koşuyor. Bir farkım yok ki adamla.
Hemen hemen aynı.
Bak Knight'ın var en güzel yanı o abi ya. Evet arkadaşlar ölüyor. Bakalım Acun abi büyük hissediyorum. Alan var mı?
Ne kadar büyük?
32.5K gibi büyük hissediyorum. Aha bizden bir item aldı. Dagger of Balance aldı. Güzel. Hayırlı olsun.
32.500. Buçuk K.
Açtım. Aha Warlock Ernik. Allah bereket versin.
Ha, ben de bundan düşürmüştüm işte.
Abi 20'm değil mi bu?
He, 20-25 tane falan.
Allah bereket versin baba.
Söyle Cuma.
<clears throat> Evet arkadaşlar bugünkü farmımız ve zindanlarımızın şu hariç özet ve geniş ve özeti. Allah bereket versin diyorum. Pazarı bırakıyorum ve ben kaçıyorum. Hadi bakalım. Go.